Biz yola çıkıyoruz.
4 gün.
Onur'un valizi.
Bu kadar yani.
<laughs> Benim valizim. Önce İstanbul'a gidiyoruz. Orada bir gece kalacağız. Sonra yarın sabah Atina'ya gidiyoruz. Atina'da 2 gece kalıp Yunanistan'a gideceğiz. Biraz heyecanlıyım. Ama ben tostu banmak istiyorum çok ya. Biz havalimanına geldik arkadaşlar. Online check-in yapmıştık zaten. Şimdi valizlerimizi bırakacağız. Şimdi bütün işlemleri hallettik. Size kullandığım eSIM'i göstereceğim arkadaşlar. Ben Sakız'a giderken de eSIM kullandım. Gayet iyiydi. Sizin de belki işinize yarar. Şu uygulamayı indiriyoruz. Burada bir sürü ülke seçeneği var. Nereye gideceğinizi seçiyorsunuz. Ben Yunanistan'ı seçiyorum. Şöyle de ücret tarifeleri var. Ben 4 gün kalacağım için şunu seçmeyi istiyorum. Şimdi al diyorsun. Bakiye ekle. Buradan diğer deyip 8 yazıyorum. Ödeme gerçekleşti. Biz geldik, bavullarımızı aldık. Şimdi gidiyoruz. Metro ile gidiyoruz Atina merkeze. Bakalım ne kadar sürecek. Odamıza geldik. Çok şükür. Yatağımız. Şöyle bir mutfağı var. Banyosunu merak ediyorum. Dur bakayım. Banyonun ışığı yanmıyor ama güzel. Bir kahve içeriz. Ve şöyle de bir terası var. Aslında terası çok güzel ama çok sıcak olduğu için çıkamazsın. Şöyle bak. Atina. Şurası Akropolis. Bir de yatağın yanında böyle bir yer var. Ben hazırım. Otelimiz burası. Merkezine gitmeye çalışıyoruz. Oraya gideceğiz, yemek yiyeceğiz. Daha kahvaltı yapmadık. Saat 3 neredeyse. Gerçekten çok açım. Ama neyse ki çok güzelim de şu işi toparlıyorum.
Biz sonunda bir yere oturduk. Burada yemek yiyeceğiz.
Ya Alperen, Mehmet o
Şöyle bir şey yiyeceğiz.
Acaba 4.5G yapsam nasıl olur?
Burada 5G oluyor. İkram olarak da bunları gönderdiler. Bu da güzel. Plakaya geldik. Plaka yerli. Merkezde buraya denk geldik.
Geldim.
Aradık Ne?
Bilerek geldim. Tulum çalıyor. Ona mesela kaldır indir.
Oha Onur, kirazlara bak.
Canım çekti biraz. Kiraz mı yemek istersin?
Yoktu, çok büyük.
He?
Çok büyük.
Sana alayım mı çilek? Ama akça çileği gibi olmaz.
Açça şey. Evim evim güzelim. Biz odamıza geldik. Akşam için de bir yere rezervasyon yaptırdık. O şeye girdim. Tamam mı? Girince de tabii bir sürü şey bakıyorum. Ve o ara işte sıra falan var. Ben bekliyorum. Onur da kapının önünde oturuyor. Ben dedim ki o şeye giriyorum. Sonra ben gireli 55 dakika olmuş. Onur <laughs> elinde WhatsApp profil fotoğrafımla beni arıyor Atina sokaklarında. Ve ben o şodan çıktım. Onur gerçekten böyle terler içinde ve çok korkmuştu. Ama ne gereği var. Şimdi odada biraz dinleneceğiz. Duş alacağız. Kahve falan içeriz. Üzerimizi değiştirip dışarı tekrar çıkacağız ama çıkmadan önce muhtemelen biraz yatarız. Çünkü yorgunuz. Hazırlanmaya başladık. Onur'un pantolonu patladı. <laughs> Pardon, şortun.
Düğmesi koptu.
<laughs> Düğmesi koptu. Ama onu bir çözüm bulacağız. Bir de düğüm atıyorum.
İnşallah şortu Mykonos'ta da temiz gider.
İnşallah. Tamam. Al bakalım. Kombinim. Şu terlikleri giyeceğim. Bir de ceket.
Evet. Aha, yogacılar. Evet. Bale mi?
Öyle de değil ya.
Hareketler. Ay. Bir rezervasyon yaptırdığımız yere gidiyoruz. Ay buradan çok güzel görünüyor.
Ya buram buram.
Karides. Ahtapot. Bu neydi ya? Kalamari. Yalnız ahtapot iyi görünüyor. Geldiğimiz yerin manzarası. Saygı duruşu falan. En çok kalamarı beğendim.
Niye?
Ha?
Şilepi beğenmedin mi?
Yo, beğendim. En çok onu beğendim. Biz odamıza geldik artık. Onur'u size göstermek isterdim ama gösteremiyorum. İşte odamızın balkonu daha doğrusu. Ben artık yatıyorum. Yarın görüşürüz. Kalimera. Biz hazırlandık.
Yasas.
Mucho gracias arkadaşlar.
Ya. <laughs> Kalimera.
<laughs> Kalimera.
Yasas.
Yasas.
Zinet Şali. <laughs>
<laughs> Canim şey ne demekti?
Şey, Nilgün Belgün.
Tamam.
O da olur.
Aynen. Yabancı damat.
Şöyle gölgeden gölgeden. Bayağı Yunanca öğrendik.
Onur tamamı unutuyorum ben sürekli ya. Kalimera değil.
Neydi hatırla bakalım.
Mucho gracias.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
Deli mi?
Hayır, hatırlıyorum da unuttum.
Endaksi, endaksi.
Ha, endaksi canım, endaksi.
<laughs>
Bugün Akropolis'e gidiyoruz canım.
Aman zanim.
Öncesinde
Bugün hava çok sıcak.
<laughs> bir kahvaltı yapacağız canim. Sonrasında ne yapacağız bilmiyoruz. Saat 4'te Akropolis'e gidiyoruz canim.
Geziyoruz işte canım.
<laughs> Çok da uzatmaya gerek yok. Geziyoruz işte.
Aslında memnunuz yani.
Biz birbirimizi seviyoruz abicim.
Karşılıklı. Aynen harbiden öyle.
Ben Yunanları seviyorum, Yunanlar beni seviyor. Kime ne?
Tabi arada sırada şeyler var, yok değil. Arada böyle bir çürük yumurtalar var.
Var onlar, hep olacak.
Gereksiz milliyetçilik yapıp iş kızıştırıyor da. Bence Yunanlılar karşıda bizim olduğumuz için, biz de onlar olduğu için mutluyuz.
Güvendeler. <laughs>
Bu arada güvende de olabilirler, evet.
Hala.
Sen öz halis
Ah. <laughs> Hala kahvaltı yapacağımız yeri arıyoruz arkadaşlar.
geldik.
Aa, burası.
Orası.
Melina kafeye geldik arkadaşlar. GPT burayı önerdi çünkü.
GPT inşallah bizi.
Bugünkü kahvaltım normal arkadaşlar. Melina. Kahvaltı yaptığımız yer Melina pek güzel değildi. Çok az bir şey yedik. Şimdi burada şey olan, nedir o? Meşhur olan bir yer var ya böyle işte merdivenlerin üstünde oturuyorsun falan. Oraya geldik. Orayı göstereceğim size. İçelim bakalım Greek kafe. Türk kahvesinden güzel.
İçimi daha yumuşak senin.
Evet, içimi yumuşak yani. O meşhur olan merdiven kafeler. Şöyle.
Oo evet bak aradığım Türk kahvecisi.
Burası mı?
Kumda kahve.
Böyle merdivende yiyorlar işte yani.
Kumda kahve. Türk kahvesi.
Okey. <laughs> Onun şurası da bak kahvaltısı güzel gibi. Sintagma'ya geldik arkadaşlar. Burası bildiğiniz metropol gibi yani. Bak.
Şapkanı niye çıkarıyorsun sürekli?
Bebişim sıkılıyorum, terletiyor ya.
Almanya'nın en küçük parkı böyle dedi.
Palmiye var mı Almanya'da?
La oğlum palmiyesini boş versene, Avrupa, Hollanda'da, Almanya'da girdiğin, rastgele girdiğin parklar böyle orman.
Reis biz çok girmediğimiz için bilmiyoruz. Ama şu palmiyeye bak. Ay inanılmaz güzel. Yani şehir merkezinde kocaman bir park. Kocaman. Şu ağacın kökü.
Turtle.
Nerede?
Turtle, turtle. Turtle, turtle, turtle.
İnanılmaz. İşte ben...
Bizi burada savunman lazım. Böyle şey yapıyorsun, hiç görmemiş gibi.
Ama ben hiç oradakini görmedim. Buradakiler görüyorum şu an.
Senin Muğla Akyaka'da yüzdüğün denizde karette karette görmedin mi?
Gördüm tamam. <laughs>
Utandırmayın bizi.
Arkadaşlar, olimpiyatların ilk yapıldığı yere geldik. Onurcuğum, bu konuda bilgi vermek ister misin? Ben çok...
Dünya tarihinde olimpiyatların ilk düzenlendiği yer.
Evet.
Antik Yunan'da.
Antik Yunan'da.
İlk açılışını da yaptı.
Çok iyi. <laughs> Gerisini Platon anlattı devlette. Okuyabilirsiniz. İnanılmaz güzel. Düşünsenize, ilk olimpiyatlar burada yapıldı. Dünyanın ilk olimpiyatı. İnanılmaz. İçeriye biletle giriliyor da biz girmiyoruz içeriye.
Ya bir de içeride bir görülecek bir şey yok yani göre.
Aynen şu yani.
Öyle oraya yürümek çok büyük tabii.
Ama ne kadar büyük Onur.
Bayağı büyük.
Çok büyük yani.
Yani şöyle şu başından şöyle.
İnanılmaz büyük. Şimdi bir tane gyrosçuya geldik. Herkes sırada diye buraya geldik yani. Bakalım güzel olacak. Bakalım tadı nasıl. Geldi. Şuradan bir tane sana da sandalye alabiliriz.
Yok, ben oturuyorum.
İlk yediğimiz yer daha güzeldi sanki. Oradaki yani. Biz şimdi Akropolis'e geldik. Yani girişine. Biletimiz 4 ile 5 arası. Biletten yarım saat önce falan gelin dedi. Aslında biz daha erken geldik de almıyorlar. Yani biletiniz hangi saatteyse o saatlerde giriyorsunuz. Şimdi içeri girmek için bekliyoruz. İşte geldik oraya. Çok kalabalık ama çok güzel.
Bak istersen.
İnanılmaz güzel. Görüyorsunuz, herkes fotoğraf derdinde. Atina'ya bakın. Olur. Şuralarda birlikte fotoğraf çekilelim. Aa, benim kameramdan var.
Onur ben hariç herkesin fotoğrafını çekmeye çalışırken. <laughs> Abi ben de istiyorum. Beni niye çekmiyorsun ya? Adamlara bir de kendi teklif ediyor ya.
From
Bak.
No, in Korea. Oh no, yeah.
<laughs>
你好。
Bak. <laughs> Bak. Al. Birebir şahit oldunuz. İşte Onur bu. Ben yalvarıyorum beni çek diye. Artık dönüyoruz. Atina gerçekten artık bitti. Atina'yı bitirdik. Akropolis'le noktayı koyduk. Ki noktada böyle konur yani hani. Bu ne peki? <laughs> Çok tatlı.
Olay lazım ha.
<laughs> Kavga çıktı burada. Ay sandalyeleri falan fırlattılar.
Bunlar yalandan kavga çıkıyor.
Yok Onur sandalye fırlattı, sen görmedin.
Ya sandalye fırlatma falan ne ya, adam akıllı bir sıkıntı varsa.
Gitti mi o adam? Araba vardı orada, gitti herhalde ha?
Ne demişler? Havlayan köpek ısırmaz.
Onur bu sandalyeleri fırlattılar.
Bunlar havlayan köpek.
Abi bunlar niye böyle Avrupa'da kavga mı olur lan? <laughs>
Bunlar havlayan köpek.
Aha o da coştu.
Bunlar rav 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 rav.
Öbürü gitti. Bu konuşunca bak öbürü gitti. Kavgacı gitti. Bunlar da bizdeki gibi camdan izliyorlar. Sandalye fırlattı. Daha ne olacak?
Taktı bizimki sandalyeyi.
Senin için basit herhalde sandalye fırlatmak. Arkadaşlar biz yine buraya geldik. Gerçekten inanılmaz. Eğer gelirseniz siz de mutlaka burada bir deneyin.
Kabak mücver tabii ya.
Kabak mı dedik, kabak değil dedi.
Anlamadı. Kabiş dedi o böyle green green dedi bir şey dedi de.
Akşam yemeği mücver ve kebap. Zeybis bilet ya. Bu da genç ya, onlarla konuşuyorum. Çok iyi. Bak buraya gelin. Ya çok tatlılar. Bak.
Hareket, bir canlı bir hareket, bir dans, müzik bir şey diyordu.
Her şey bak, dans, müzik, lezzetli yemek. Ne istiyorsan var. Bu mekan yükselmeli Onur.
Büyük prim yaptık sayesinde.
Çok tatlılar.
Video en az 5000 tıklanır, beğenilir.
Hangi video?
Bu video. 5000 5000 tıkı var.
İnşallah. <laughs> Vallahi şu görsele. Şu insanların oynayışına. Atina vlogumuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi Mykonos vloguna geçeceğiz. Ama ona geçmeden önce söyleyeceklerimiz var. Çok önemli. Atina'da biz 2 gün kaldık. Bence 2 gün gayet yeterliydi. Yani yarın da Atina'da kalsak sıkılırdık yani bugün. <laughs> Aynen, gereksiz yere alışveriş yapardık çünkü artık gezecek yerimiz yok yani.
Gereksiz alışveriş yapardık yani. AVM gezme moduna
Hani merkezde özellikle. Ama Atina gezimizi kapatıyoruz. Mykonos'ta görüşürüz.